Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda artırılmış gerçeklik destekli Küçük Prens kitabını sizlere tanıtacağım. A4 boyutunda olan bu kitap cidden çok kaliteli. Hem malzeme yapısıyla olsun, hem içeriğiyle hem de AR desteğiyle. Gayet interaktif, üzerine dokunduğunuzda sesler çıkabiliyor. Kitabın başında nasıl kullanılacağına dair, nasıl oynanacağına dair tanıtımlar var. Örneğin bu sayfayı okuttuğumda sağ altta bir panel çıkıyor. Bu panelle beraber Küçük Prens'i hareket ettirme şansına sahip oluyorsunuz. Üstelik fotoğraflar da çekebilirsiniz. Bu arada kitabın içeriğinden de bahsetmek gerekirse ilgi çekici olan yerler veya hikayenin gidişatına etki edecek olan yerler büyük fontlarla yazılmış. Bu da çocukların anlaması için ve dikkat göstermesi için ayrı güzel bir nokta. İnteraktif olması ve AR grafik kalitesinin çok yüksek olması çok ilgi çekici. Çünkü piyasadaki diğer ürünlerde bu kadar iyi grafikleri bulamayabiliyorsunuz ve interaktiflik neredeyse hiçbirinde yok diyebilirim. Bazılarında sadece 3 boyutlu objeler varken bazı sayfalarda oyun oynanabiliyor. Ve neredeyse bütün grafiklerde ses desteği de var. Gerektiğinde böyle bir videoya giriş yapılabiliyor. Çocukların hayal gücünü artırmaya yönelik veya canlandırmaya yönelik.
Toplam 90 sayfadan oluştuğunu düşünüyorum. Ve neredeyse her fotoğrafta AR desteği, yani artırılmış gerçeklik desteği bulunmakta. Renklerin çok canlı ve kaliteli olduğunu da söyleyebilirim. Evet, toplam 91 sayfadan oluşan bu AR destekli kitabı ilgilenen herkese tavsiye ediyorum. Piyasada bulunan, şu ana kadar incelediğim en kaliteli AR destekli materyaller arasına ilk sırada girer diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.